Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, gönlü güzel takipçilerim. Bu videoyu sahur vaktinde çekiyorum size. Sahurumuzu yaptık elhamdülillah, namazımızı kıldık, sabah namazını. Bu arada arkadaşlar, bugün cuma, cumanız mübarek olsun ama ben bunu bir gün sonra paylaşacağım. Bugün videom var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi harika güzel çiçeğim açtı. Bu güzelliklerin hayranları bilir hangi çiçek olduğunu. Ama ilk defa gören arkadaşlarımız varsa zaten hem bu güzelliklerin bakımlarını anlatacağım şimdi, hem de nasıl üretiliyor, nasıl bakılıyor ve birkaç tane var, onları da göstereceğim size. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Tevekkül etmemek mümkün mü? Nasıl üretiliyor, nasıl bakılıyor zaten az sonra da anlatacağım size. Çok güzel, çok bayılıyorum bu renklere, bu güzelliklere. Her rengi ayrı güzel arkadaşlar. Evet, Kohlerya bir diğer ismiyle Japon küpelisi ve bir başka ismiyle de komşu çatlatan. Gördüğünüz gibi bu harika güzellik komşu çatlatan arkadaşlar. Evet, adıyla da namsalan, komşu çatlatan Kohlerya çiçeğimiz, Japon küpelisi diğer ismiyle. Her ne kadar küpeli çiçeğin de, küpeli ismini de söyleyenler var ama yöre yöre tabi değişiyor bu farklı çiçeklerin isimleri. Arkadaşlar aslında küpeliyle hiç alakası yok. Sadece böyle sarkaç olduğu için o yüzden o ismi veriliyor bilinmediği için, ama bilimsel ismi Kohlerya arkadaşlar. Evet, farklı türleri var. Bunlar özel tür olanlar. Klasik olan da var. Az sonra zaten size göstereceğim. Klasik kırmızı benim geriye dönük videolarımda da var zaten. Belki takipçilerim hatırlıyordur, biliyordur. Evet, normal çiçekçilerde bu çiçekler satılmıyor arkadaşlar. Face grubunda şeyler var. Çiçek grupları var Face'te. Facebook'ta. Orada çiçek grupları var. Orada yazarsanız eğer Kohlerya çiçek grupları diye mutlaka çıkacaktır. Oradan satışlarını yapılıyor. Rizon satışları yapılıyor. Dip kısmında rizon dedim. Rizon ve böyle fide halinde olanlar da satılıyor arkadaşlar. Fidesi ama çok pahalı. Çok pahalı da diyorlar yani. Ha şöyle nadir bulunan nadir tür olduğu için de tabi herkes kendince haklıdır tabi arkadaşlar. Şöyle diyeyim, kısacası bakımını anlatayım ben. Sonra da bu güzelliklere geçelim arkadaşlar. Kohlerya ben geçirgen toprağa diktim. Biraz orman toprağı karıştırdım arkadaşlar. Çok az da orman toprağı ve çok az da bahçe toprağı. Bahçe toprağını tabii Gülay Hanım biz nereden bulabiliriz ya da orman toprağını nereden bulabiliriz derseniz de kaliteli, güzel bir güvenilir yerden toprak alıp kullanabilirsiniz. Evet, benim topraklarım orman toprağı genelde birçok vitamin ve mineral açısından çok zengin doğadaki toprak. Oradan getiriyorum. Pikniğe falan gittiğim zaman hiç kaçırmam. Bir poşette olsa alır gelirim çocuk çiçeklerim için.
Evet arkadaşlar, bu kohlerya geçirgen toprağı seviyor dedik. Ve nemli toprağı seviyor arkadaşlar. Çok aşırı kuru yapmayacaksınız toprağın. Tabii çamur da yapmayacaksınız köklerini çürütecek şekilde. Ama hafif nemli toprağı çok seviyor. Ve şöyle göstereyim. Fitilli sulama da yaptım ben. Evet, fitilli sulama yaptım. Gördüğünüz gibi fitilli sulamada çok güzel ilerledi diyorum ben. Çünkü rizonlar dışarıya fışkırdı. Arkadaşlar şurada da tomurcukları var. İnşallah bunun ne renk olduğunu bilmiyorum. Şöyle yapraklarından zaten farklı olduğu belli. Daha önce kırmızı vardı galiba. Ondan aşılı büyük iri olan kırmızıdan. Evet, şöyle yapraklarını göstereyim size. Buradaki tamamen yeşil. Buradaki yapraklarını gördüğünüz gibi harika güzel. Biraz da episkiye yapraklarını andırdı sanki şöyle bakınca arkadaşlar, ama episkiye değil. Evet, şurada daha bir farklı olanlar var. Arkadaşlar birkaç tane rengini kaybettim bu sene. O da tabi biraz acemiliğime mi vereyim Kohlerya açısından. Daha önce kırmızı klasik olanlar vardı. Hemen şurada göstereyim. Evet, bu kırmızı klasik olan. Hemen şurada da var bir tane. Bunları yeni diktim. Daha yeni fide. Hemen şurada göstereyim. Yaprak sap kısımları tamamen kadifemsi. Böyle. Yan tarafında bu nasıl olsa diktim olmuyor, diktim olmuyor derken bunu diktim arkadaşlar. İkisi de tuttular. Çünkü kırmızı klasik türü diktim. Tepesi baktım dip kısmı çürümüş. Tepesini kopardım, tekrar diktim. Biraz büyüdü, tekrar baktım çürümüş. Tekrar kırdım, tekrar diktim tepe kısmını derken herhalde üçüncü seferde böyle başarılı olduk çok şükür. Ha, çiçeğiniz kurumak üzere ise, baktınız buruştu, dip kısmından da çürümüşse üst kısmı sağlam taraflarından arkadaşlar kopartıp dikin. Hatta rizondan çoğalıyor, çeliğinden çoğalıyor, üretiliyor bu güzellik ve hatta yaprağından da üretiliyor arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Evet, bunlar yaprak. İç kısımlarına dikmiştim ben. Onlar çürüdü, onlar tutmadı. Ama bunlar tuttuğunun göstergesini gösteriyor. Hemen şurada da yine yapraktan dikmiştim ben. Şöyle yaprağını atmadım. Bu yaprak kurudu, rizon yaptı ve dip kısmında da bayağı bir rizonu vardı. Sizinle aslında paylaşmak istiyordum. Şu dip kısmına da diktiğim, bu da tutmuştu arkadaşlar ama geçen kızım bunu düşürmüş, dökmüş. Dip kısmında da gördüğünüz gibi hem saçak yapmış hem de minik rizonu var.
Ben bunu tekrardan dikeceğim. O rizonları da artık bu toprağa gömdüm. Tekrardan şey olaraktan kohlerya olaraktan çıkacaklar inşallah. Bunu da tekrar şöyle dikeyim. Bir baktım ki dökmüş. Ne yapalım, kazayla adam da ölüyor dedik. Ne yapayım, kızımı mı kırayım? Dökülmese iyiydi ama yapacak bir şey yok. Evet, buraya da suda köklendirdiğim kohleryayı diktim. Bir baktım, kontrol ettim. Hani buradan almak istedim bunu. Ama dip kısmı baktım yeşil. Kök kısmında rizom var. O yüzden bıraktım arkadaşlar. Ama dip kısmı boş kalmasın dedim. Ben de buradaki yapraklardan böyle karışık olaraktan diktim. Artık karışık olsun, sorun değil. Evet, perde arkasından güneşi seviyor. Şöyle göstereyim. Daha dışarısı karanlık arkadaşlar. Ben namaz kıldım ama sabah namazını daha ışımadı. Evet, buradan tamamen akşama kadar güneş alıyor. Böyle çok güzel. Benim prensesim birkaç tanesi kurudu ama hangileri kurudu onu bilmiyorum arkadaşlar. Birkaç saksımız boşaldı. Yapacak bir şey yok. Evet, bu fitilli sulamayı ilk defa bu sene denedim. Bir arkadaşımın sayfasında görmüştüm. Dedim fitilli sulama bir bakayım. İki tane denedim. Bir tanesi kurudu ama bu bir tanesi çok güzel. Gördüğünüz gibi hem sap kısmı çok canlı hem de çok güzel ve rizonları dışarıya fışkırmış durumda maşallah. Arkadaşlar hangi vitamini verdiniz derseniz, normalde ben çiçeklerime vitamin vermiyordum. Bu sene şey aldım. Solucan gübresi aldım. Sıvı solucan gübresi verdim. Ben bunlara katı solucan gübresi de aldım ama onları vermedim daha. Katı solucan gübresini dip kısımlarına birer kaşık olaraktan her kökün dibine birer kaşık koyup gömebilirsiniz. Hafiften böyle dip kısmını şey açıyorum ben, çukur açıyorum. Oraya bir yemek kaşığı koyup üzerine kapatabiliyorum. Ve sıvı solucan gübresini de bir kaşık, yani ne kadar diyeyim, bir yemek kaşığı kadar 1 litre suyun içerisine koyup karıştırıp çiçeklerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Çok harika oldu. Benim prenseslerim böyle de ilk çiçeğini açtı. Bu rengi de görünce hayran kaldım. Dedim ki gecenin bu saatinde de olsa, daha doğrusu sabahın bu saatinde, erken saatlerinde de olsa size paylaşmak istedim. Kohleryalar normalde tamamen kuruduğu zamanlar oluyor arkadaşlar. Ama dip kısmında kurudu diye çiçeğinizden vazgeçmeyin. Dip kısmında rizonları oluyor. Şöyle az önce şunu daha yakından size göstereyim. Evet. Arkadaşlar bunun üzerine ben birazcık toprak atacağım. Çünkü dip kısmındaki o rizonlar da çimlensin. Ya da bu dip kısmındaki bu rizonlardan alırım. Üretmede kullanırım. Ondan sonra dip kısmını tekrardan toprakla beslerim. Evet, şöyle bir çikolata kavanozuydu bu.
Evet, orizonlar kurumuyor arkadaşlar. Dip kısmında tamamen çürümedikten sonra, emin olmadan sonra toprağınızdan vazgeçmeyin. Benim birkaç tane çürüdü. Kontrol ettim. Toprakta tamamen hiç kaybolmuş kalmamış. O yüzden başka çiçekler diktim. Mesela buraya tekrardan kohlerya diktim. Buraya hemen iki yaprakta olsun kırmızı bordo yapraklı çilli begonya diktim. Herhalde bunlar da tuttu gibime geliyor. Ama buradakiler de tuttu. Bunu da bir arkadaşımdan aldım. Fatma arkadaşımdan aldım. Takipçimden. Kırmızı kohlerya. Geriye dönük videolarımda da var. O kadar güzel olmuştu ki maalesef ki tamamen kurudu. Biz nazara da gelebiliyor arkadaşlar. Çünkü ekranda herkes hani izliyor imrenerekten. Hani ben bile nazar değdirebilirim. Mutlaka bazen çiçeklerimiz hani böyle bir şeye uğrayabiliyor. Canı yürekten sevdiğin zaman çocukların annesi babası daha çok nazar oluyormuş derler ya arkadaşlar. Yani benim de belki de böyle çok seviyorum, böyle hayranlıkla izliyorum. Maşallah maşallah diyorum ama arkadaşlar benim bile nazarım olabilir yani. Çünkü nazar var, söz var. Söz daha çok değiyormuş arkadaşlar. Gözden söz daha çok değiyormuş. Evet. Yapraklarından tutuyor dedik. Buradaki bu güzellikleri bazen dip kısımlarından böyle kopartıyorum arkadaşlar. Böyle gömüyorum. Şansa kadere mesela 10 tane yapraktan 5 tanesi kuruyabiliyor. 5 tanesi de böyle tutabiliyor. Böyle şansımızı deniyor. Evet, daha önce suda köklendirdiğim hemen şurada bir fidemiz var. Hemen burada bir fidemiz var. Şöyle göstereyim. Bunları arkadaşlar kestim, budadım. Ondan sonra suya ıslatmıştım. Suda köklendi. Yaprak da köklendirebilirsiniz suda. Çeliklerden de köklendirebilirsiniz. Dedim ya, mevsimi biraz kışın dinlenme dönemleri bunların. Eğer ortam sıcak, güneş de güzel geliyorsa kış aylarında bile açabiliyorlar. Şimdi baharın ilk böyle müjdecisi olan bu güzelliğim açtı benim. İnşallah darası diğerlerine. Evet, tamamen kuruyanlar var aramızda ama tamamen kurumayan da var. Hemen şurada göstereyim. Evet, bu güzellik tamamen kurumadı ama dip kısmında gördüğünüz gibi hem yavru hem rizom çıkartıyor. Böyle de güzel bir çeliğimiz oldu. Bunu kesip dikebiliriz de, suda köklendirebiliriz de ve dip kısmına köküne verecektir. Tamamen gücünü dip kısmındaki o rizomlar, dip kısmındaki köklerindeki o minik bebekler daha güzel canlanır, daha güzel kök verir. Sap kısmından da, o çelik kısmından da tekrardan üretmiş oluruz arkadaşlar.
Evet, dediğim gibi çeliği diktik. Kök kısmını baktınız ki çürüdü. Kopartın arkadaşlar, tepe sağlam kısmını kopartın, dikin. Yani bu benim kurudu artık tamamen bitti diye kesinlikle şey yapmayın. Hani benim birkaç tane kurtardığım oldu böyle arkadaşlar. Kesinlikle vazgeçmeyin. Sadece tepe kısmındaki o minnacık yapraklar bile, yani şuradaki yapraklar kaldığını bilirim ben. Öyle de tutturduğumu biliyorum. Minnacık böyle toprağa neredeyse gömüldü gömülmeyecek kadar, yani yeri yoktu, gömülecek yeri yoktu. Ben yine de şansımı denedim. Kopardım, diktim, çürümüş, kopardım, diktim, çürümüş, kopardım derken 3-4 4. seferde başarılı oldum. Elhamdülillah tutturmuştum. İlk kohleryamdan anlatıyorum bu arada. İlk kohleryam kırmızı kohleryamdı. Klasik tür olanlar. Şöyle hanımcığım, canım benim, o klasik türün sen şeyini söylemiştin. İsmini ben onu bilmiyorum. Bunların hepsinin ayrı ayrı isimleri var arkadaşlar ama maalesef ki bilmiyorum. Bu kopa demişim mesela, şuraya yazmışım. Kopa demişim ama bazen böyle karıştırdım. Mesela bunun çeliğinden kopardım, yaprağından kopardım, başka saksılara diktim derken karıştı. Mesela buradaki o klasik tür olan, hemen şuradaki bu klasik tür olan arkadaşlar iki tane, hem bir tanesi klasik, bir tanesi aşılı özel türlerden. Ama hangi renk bilmiyorum. Açarsa göreceğiz. Olsun, önemli değil. Ben satışını yapmıyorum arkadaşlar. Sadece kendime üretmek için yapıyorum. Sonra ilerler, çoğalır, üretirsem nasip olursa rizonlarından Osmaniye içi satış yaparım. Çünkü kargo yapma imkanım yok. Evet, hemen şurada da orkidemiz var. Orkidem depremde tamamen kök kısımları çürümüştü. Hiç kalmamıştı. Depremde çünkü devrilmişti arkadaşlar. Benim de böyle bazen hanımlar gereksiz bir şey alır ya eve. Böyle bir gereksiz bir malzeme almışım. Salata, yeşillik kurutulacak, kurutacak. Ha, kurumasa ne olur ki, süzeye koyun, orada tamamen suyunu çeker, salatamızı yaparız yani, ne olacak. Neyse, ben bunu almışım. O da benim orkideme yaradı. Böyle kocaman oldu ama benim orkidem de büyüktü. Gördüğünüz gibi saçakları zaten görüyorsunuz. Hem şeffaf kap oldu hem de iç kısmındaki o süzekli kısmına toprağı doldurdum arkadaşlar. O kadar güzel, rahat böyle şey yapıyor ki böyle gezine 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 büyüyor diyeyim artık. Çok rahat, geniş büyüyor. Yerini de sevdi. Evet arkadaşlar, akşama kadar güneş alıyor. Şimdiye kadar unuttuğum yer var mı bilmiyorum ama toprağını anlattım, sulamasını anlattım, üretmesini anlattım ve konumunu da anlattım size. Şimdilik bu kadar.
Evet, like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı da takip edebilirsiniz bu güzellikleri. Facebook hesabım da var. Gülay Hanım'ın Çiçekleri diye geçiyor orada. TikTok hesabımda da Gülay Hanım Gülay H55 diye geçiyor arkadaşlar. Ve Instagram hesabım Gülay Hanım'ın Çiçekleri. Gördüğünüz gibi Instagram hesabım, bir hesabım daha var arkadaşlar. Orada Hacamat Gülay Osmaniye diye yazıyor. Evet, haccamayım. Bir yandan da hacamat yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu güzellikleri gördük. Bir başka videomda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsak bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olmuş oluruz. Evet, bir çiçek, böcek emoji de eklersek sevinirim arkadaşlar. Bu güzellikleri de şöyle de yakından, daha yakından göstereyim size. Bu güzelliği doya doya şöyle izleyin arkadaşlar. Evet, bu çiçekler sizlere gelsin. Bizi nereden izliyorsanız. Biz Osmaniye'den size geldik. Evlerinize konuk olduk. Osmaniye'den sevgiler, selamlar. Kucak dolusu sizlere gelsin inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızda paylaşırsak çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. En güzel terapi çiçek terapisi. En güzel terapi de sizlerle beraber olmak, o güzel yorumlarınızı okumak arkadaşlar. Hoşça kalın.